Selam arkadaşlar, Atçek Zamanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlısulevreği yani perch avlarında en çok verim aldığım silikonlardan bahsedeceğim. Ondan sonra arkadaşlar Savage'ın Cannibal serisi 6.5 santim yeni seri bunlar. Free Tiger rengi. Bunu 4 gram mafsallı jiketle kombin ettim. Çok güzel verimler aldım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aynı şekilde Golden rengi. Bunu normal 5 gram düz jiketle kombin ettim. Jaxon'un şöyle var 7 santim. Bunu da 4 gram mafsallı jiketle kombin ettim. Buna turna da geliyor zaten. Nerede turna varsa turna da gelir. Şöyle Pandora'nın yeni çıkan serisi. Bunu böyle mafsallı jiketle kombin ettim bunu da. Bunun altı beyaz, üstü pembe. Bunda simler de var. Kokusu çok yoğun bir kokusu var. Şöyle poşetini göstereyim. 15 parça var içinde. Hem fiyatı da uygun. Olmazsa olmaz. Luckyjohn Tioga. 5 santim. Yeter ki merada balık olsun. Yani almama ihtimali yok. Bunu da böyle River'in 5 gram glow'lu jiketiyle kombin ettim. Yine Savage'ın Sender kitlerden pembe rengi. Bu da çok güzel iş yapıyor. Lucky John'un Baby modeli. Küçük bu arkadaşlar. Bunu da 3,5 gram River'in jiketiyle kombin ettim. Yine pembe rengiyle bu da. Lider misinası olarak da Daiwa'nın %100 fluorokarbon misinasını kullanıyorum. 0.30. İpim de 0.10. Klips olarak da Fujin'in 0 numara klipsini kullanıyorum. En son avımda kullandığım makine de Shimano Nexa 1000'lik makinesi. Buna zaten ayrı bir video çekeceğim, tanıtacağım. Ben şimdi kullandığım sadece makineyi göstereyim böyle. Kamış olarak da Kudas'ın Rockfish 1.14 2.30 boyunda kamışını kullanıyorum. O kadraja sığmadığı için onun resmini ayrı koyacağım arkadaşlar. Hani sormak istediğiniz ekstra bir şey varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Vicdanıyla avlanan herkese şimdiden rastgele.